Genç bir ceset hırsızı anatominin babası oldu. Eski çağlarda cesetlerin kesilerek incelenmesi yasaktı. Bu yüzden uzun yıllar sonra bir ceset hırsızı sayesinde insan vücudu keşfedilebildi. Yunan bilim insanı Galen, hayvanlar üzerinde çalışmalar yaparak insan bedeninin nasıl çalıştığını betimlemişti. Kiliseler, doktorların bir kadavrayı açıp bakması yerine Galen'ın öğretilerine bağlı kalmıştı. İnsan vücudunun kesilip açılması günahtı. Galen'ın çalışmalarından sapmak, dini öğretiden sapmak olarak görülüyordu. Bu durum Andreas Vesalius'un başkaldırısına kadar devam etti. Galen'ın eserlerini inceleyen Vesalius, insan anatomisi hakkında verdiği bilgilerin hatalar içerdiğini ve bu hataların kaynağının bu konudaki çalışmaların hayvanlar üzerinde yapılmasından kaynaklandığını ileri sürdü. İnsan cesetleriyle çalışmak için defalarca kiliseye ve hükümet yetkililerine başvursa bile sonuç alamayan genç adam çareyi ceset çalmakta buldu. Vesalius, genelde katillerin ve hırsızların bulunduğu yerlerde ceset aramaya başladı. O zamanlarda bu bölgeye hapishanelerde ölenlerin ve kimsesizlerin cesetleri bırakılırdı. Bu cesetlerden en uygununu bulup insan anatomisini incelemeye başladı. İlerleyen zamanlarda Padua Ceza Mahkemesi hakimi Marcantonio Contarini'nin yardımıyla idam edilen suçluların cesetlerini temin etti. Böylece karşılaştırmalar yaparak Galen'ın bilgisinin güvenilir olmadığını kanıtladı. 1539'da kesin bulgular elde etti ve Galen'ın 200'den fazla hatasını düzeltti. Vesalius, De Humani Corporis Fabrica yani insan vücudunun yapısı üzerine kitabını yazarak anatomide çığır açtı.